Ya benim herkesle aram iyi ya. Hani ben orada kimseyi kötüleyemem çünkü adadaki psikolojiyi söyleyeyim size. Adada çünkü açsın, sürekli bir rekabet ortamı, sürekli bir şeylerin peşindesin, yemek var derken yani psikolojim bozuluyor. Yasin şampiyon olur mu sence? İnşallah ya Cemal ya Yasin olur dediğim gibi. Abi bu Buraklar niye böyle ya? Bu Buraklarda ne var? Kaç gün burada kalacağız? Ya vallahi şöyle söyleyeyim. Korona burada da dediğim gibi devam ediyor. Uçuşlar işte 1 Mayıs falan açılır gibi gözüküyor ama açılmama şansı var. Eğer 1 Mayıs'ta açılmazsa 1-2 ay buradayım gibi gözüküyor. Barış'la görüşür müsün? Arkadaşlar bakın, benim adada hiç kimseyle bir problemim yoktu. Hiç kimseyle bir problemim yoktu. Şöyle, adanın şartları gereği açsın, sinirlerin bozuk, insanlar birbirleriyle kavga edebiliyor. Yani tartışabiliyorsun. Önemli olan çıktıktan sonra aranın nasıl olduğu. Çünkü yani normal hayatla Survivor'daki ada hayatında psikolojisinin arasında dağlar kadar fark var. Size bunu anlatmaya çalışıyorum. Yanis, döneceğim sana. Senin söz görüntüleri vereceğim kuzen. Keşke Yasin'le yakın olmasaydım. Size bir şey söyleyeyim mi? Yasin mükemmel bir insan. İnanın mükemmel bir insan Yasin. Nisa hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi Nisa çok sevimli. Yani inanılmaz candan. Çok iyi bir kız. Umarım başarılı olur diyeceğim. Zaten çok başarılı bir yarışmacı. O şekilde Sercan ve Nisa arasında ne var? İnanın Sercan ve Nisa arasında ne olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü biz sadece karşı takımla oyun alanlarında sizin ekranda gördüğünüz yerde karşılaşabiliyorduk. Onun dışında bir şey konuşamıyorduk. Onlarla bir şey paylaşamıyorduk yani normalde. Yasin millet arkasından konuşsun. Açıkçası Yasin kimsenin arkasından konuşmuyordu. Yasin bütün söylemesi gerekenleri herkesin suratına söylüyordu bence. Yener hoş geldin kardeşim. Benim hakkımda ne düşünüyorsun Burak abi? Efe Anamoda. Yazacağım ben sana ne düşündüm senin hakkında kardeşim. Abi gönüllerde desteklediğin, dur şu mesaj kaçtı bakayım. Desteklediğin kız var mı? Desteklediğim kız zaten çok fazla bir kız yarışmacı kalmadı. Nisa ve Gizem kaldı. Evrim'le zaten aram çok iyi değildi. Nisa ve Gizem ama Nisa çok daha başarılı bir yarışmacı. Gizem'in de karakterini çok seviyorum. Gizem de çok iyi bir insan. Nisa da çok iyi bir insan ama Nisa'nın ben daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum bence.